Bu alemdeki her şey nasıl enerji ise, iyinin ve kötünün yüzü nasıl ki aynıysa, siz yüzünüzü hangi yana dönerseniz orasıyla hemhal olacaksınız. Hemhaliyetinizin en yüksek potansiyelde en doğru sonuçları doğurmasını istiyorsanız siz kendinize doğmalı, kendinizden kendinize en güzel, en yüksek, en verimli enerjiyi de aktif etmelisiniz. Bu bu kadar basit. Rabbimiz hiçbir zaman elini eteğini teşbihte hata olmasın tabiri caizse hiçbir zaman bizden çekmedi. Biz sınırlı varlıklar ondan uzak kalıyoruz. Kalmayalım, tamam mı? Kıymetli cevherlerim, hepinize merhaba. Nasılsınız? Keyifler yerinde mi? Diyeceğim ama son zamanlarda yaşananlar, hele ki dünden bugüne yaşadıklarımız gerçekten canımızı acıtmanın daha da ötesine geçti. Lime lime etlerimiz artık sökülüyor. Bunun hepimiz farkındayız. Ben yani nereden bahsettiğimi de biliyorsunuz. Biliyorsunuz çok fazla her yerde de sansür olduğu için bununla alakalı isim de veremiyoruz ya. Bu kadar hani sıkıntılı bir hale döndük artık. Ama lütfen herkes taşın altına elini koysun, olur mu? Bugün onlara yapılanlar yarın bize <laughs> yapılmayacak garantisi yok. Onların hedefinin ne olduğunu çok iyi biliyorsunuz. Lütfen sesinizi yükseltin. Lütfen elinizi taşın altına koyun. Ben sağlam bir Galatasaraylıyım, öyle söyleyeyim. Ve buradan tüm camiadaki arkadaşlarıma da, bütün herkese de sesleniyorum. Biraz ara verir misiniz kutlamalara? Hani şu an değil o. Dün akşamki o kornalar benim canımı acıttı, daha da çok acıttı. Birazcık bazı şeylere ara vermemiz gerekiyor. Sevinçlere de ara vermemiz gerekiyor sanki. Çok doluyum bununla alakalı. O yüzden çok da konuşup böyle sizin de keyfinizi kaçırmak istemiyorum. Çünkü bugün şunu düşündüm. Size bakın şunu göstermek istiyorum. Şunu. Şurada bir yanık var. Tamam mı? Bu dün çamaşır makinesine bir çamaşırı, kirli çamaşırı yanlış itelemişim, koymuşum. Ve o bir şekilde sıkmaya geçtiğinde makinede takıldı. Ve o sıkma esnasında o kadar yüksek devirde o kadar büyük bir ses çıkardı ki finalde makinenin kapağını açtığımda dumanlar çıkıyordu makineden. Ve içindeki eşyaları çıkardığımda da çok sıcaktı. Makinenin kapağına değdi kolum sadece. Ve dün yaklaşık 2-3 saat o ateşin yakan yerin acısını hissettim ben.
Yani onun için bugün çok aslında inanılmaz yüksek potansiyel bir enerjideyim. İyi bir enerjideyim ama canım çok acıyor. Anlatabiliyor muyum? Hiç kimse, hiçbir masum bu alemde katledilmeyi hak etmiyor. Hiç kimse. Onun için ne olur zulme sessiz kalmayın. Yani helak ya Rabbi bile dedim yani. O noktaya geldik artık. Zulme sessiz kalmayın. Bir şey yapamıyorsak onu duyuralım. Her yere duyuralım. Uluslararası adaletsizliğin göbeğindeyiz. Onun için diyecek çok fazla bir şey yok. Yani en başa sararsam niyetim o ki herkes ruhundaki, kalbindeki ferahı, refahı en teziyle, en çabuk haliyle genişletmeyi başarabilsin. Rabbim de bunun için hepimize yollar nasip etsin. Açıklıklar nasip etsin ki biz hep beraber kalben rahat olalım. Kıymetli cevherlerim, ben size cevher diyorum çünkü çok kıymetlisiniz. Özellikle varlık hakikat konusuna girdiğimde alemleri böyle inceleyip, araştırıp ki Kur'an okudukça çok daha büyük açılımlar yaşıyorsunuz. Hazreti insanın varlıktaki hali, özü cevher. Çünkü bütün yaratımın, bütün Rabbimizin bütün o alemleri yaratırken baktığı ilk şey cevher. Ve Allahu Teala o cevhere ilk baktığında, o hak nuru diye bahsediyoruz ya, ona hak nuruyla baktığında, muhabbetle baktığında cevher Allah'a olan aşkından, muhabbetinden erimiş sular olmuş. Onun için varlığın içindeki hakikatini ne olursun yok sayma. İçindeki gücün, içindeki potansiyelin, kalbindeki nurun, bakışındaki şifanı yok sayma. Bugün biz neye dokunursak etrafımızda birçok şeyi yeşertiyoruz ve büyütüyoruz. Bunu bilin. Yeşertmenin de hep ne dedik, hep ne konuştuk, İyinin de kötünün de yüzü aynı, tek bir yüz var. Onun için yeşertmenin de kötüsü var, negatifi var. Sen her zaman kendine dön, her zaman kendi kalbine dön ve kendi kalbindeki yeşermenin nasıl olduğuyla ilgilen. Burada nasipler devreye girecek, nasip devreye girecek. Eğer senin nasibin önüne gelecekse sen o kalbindekini de en güzeliyle, pozitif haliyle de yeşertiyorsan Rabbim zaten senin yolunu açmıştır ve sana yürü ya kulum demiştir. Sen bunu fark et. Çünkü Rabbimiz hiçbir zaman elini eteğini teşbihte hata olmasın tabiri caizse hiçbir zaman bizden çekmedi. Biz sınırlı varlıklar ondan uzak kalıyoruz. Kalmayalım, tamam mı? Bunlar nereden geliyor şimdi aslında? Bu girişi neden yaptım aslında size?
İyi olacaksınız. Başka çareniz yok. Geldi çocuk. Okuyacaksınız, iyi olacaksınız. Sonra bütün her şeyin ışığın şifa yolunda dediğim gibi. Işık sensin. Kendini yakacaksın, kendini aydınlatacaksın. Yol senin yolun. Şifa da sende. Yolunda şifanı kendin doğuracaksın. Sonra ne yapacaksın? Rotanı da hesaplayacaksın. Yola koyulacaksın. Kendinden kendine çıktığın bu yolda. Bu çocukları okuyun. Bu çocuklar çok kıymetli. Bu çocuklar sizin hayatınızda inanılmaz derecede size katkı sağlayacak çocuklar. Eğitimlere gelin. Ücretsiz eğitimleri kaçırmayın. Vallahi kaçırmayın. Orada çok başka alanlar yaşıyoruz artık. Çok büyük alanlara girdik çıktık. Kendinize büyük katkı sağlayın. Vallahi bak, sizin gelişmeniz artık o kadar rahat söylüyorum. Vallahi de billahi de. Sizin gelişmenizden, bizim gelişmemizden, o bilincimizi yükseltmekten başka çaremiz, yolumuz yok. İnanın yok. Bu kadar ki artık bilgelik çağında, bu bilgelik çağının içerisinde eğer hala cahilliğe dönemine dönüş yapabiliyorsak suçu biraz kendimizde arayalım. Tamam mı? Çünkü mum olacağız. Kendimizi yakacağız, etrafımızı yakacağız. Biz mum olursak etrafımız aydınlanacak. O zaman cahiliye diye bir şey kalmayacak. Onun için biraz da biz suçluyuz bunun için. Bu olayların içinde. Bu kadar buraları anlatmışken, konuşmuşken size bir şey söyleyeyim mi? Çok samimi ifade edeceğim bunu. Ekrandan da şu an eğer görüyorsanız öylesine çevirdim, açtım sayfayı. Yani hak kelamı konuşmak galiba böyle bir şey. Çünkü kitabın İyi Olacaksın kitabın 19. sayfası, bir de sayfa da manidar, çok manidar. Ve buraya Hazreti Mevlana'nın alıntısını koymuşum. <laughs> Ne diyor bilin bakalım. Sizce ne diyor? Hadi bu kadar düşündük yeter. Mum olmak kolay değildir. Işık saçmak için önce yanmak gerek diyor. Ya önce yanacaksınız, yanmadan bu yolda yürünmüyor. Yanacaksınız, küllerinizden yeniden doğacaksınız. Buradan da hemen anka ile alakalı size bir sembol bilgisi vermek istiyorum. Bu önemli. Çok önemli hem de. Yani bu öyle böyle önemli değil. Çünkü anka ile alakalı söylenen biliyorsunuz bir sürü şey var. Anka'yı nasıl biliriz biz? Küllerinden yeniden doğan haliyle biliriz. En yalın haliyle. Yalnız genelde şunu söylerim. Anka'yı mesela o sembolü takı olarak kullanmayın derim ben. Neden? Sizi sürekli yanmaya teşvik eder. Yanacağınız olaylar, konular karşınıza hep gelir, hep gider. Ve fakat yanı sıra bunun yanında da hep derim ki şayet sen kendini korumayı biliyorsan, o sembolle arandaki iletişimi sen doğru bir şekilde yapabiliyorsan ankayı kullan. Çünkü sen her an küllerinden yeniden doğuyorsun. Sakın bunu unutma. Aldın nefes, verdin nefes, doğdun, öldün ve doğdun tekrar. Bak fark et. Yine küllerinden doğabilirsin. Her an Anda hayat buluyorsun. Anda her şeyi yeniden var edebilirsin. Dolayısıyla anka sembolü bu manada çok ciddi önem taşıyor. Bunların farkında olun. Önümüzdeki hafta itibariyle sembollere başlıyoruz. Artık bir giriş yapalım şöyle. O kadim bilgilere bir giriş yapalım. O kadim bilgiler bize neler veriyor, neler gösteriyor. Bitkilerden tutun da hayvanların sembollerine varıncaya kadar her şeyi konuşuyor olacağız. Bütün kadim öğretileriyle, bilgileriyle. Şimdi ben bu ankayı da size verdim ya. Neden verdim bunu? Çok bu ara her yerde yine karşımıza çıkıyor. Çok da kullanılan bir sembol olduğu için anlatmayı seçtim. Bir sonraki videoda da size biraz sayılardan bahsedeceğim ve günlük enerjinizi nasıl yükselteceksiniz ondan bahsedeceğim. O da çok kısa bir sürede yayına girmiş olur diye düşünüyorum. Bilin ki bu alemdeki her şey nasıl enerji ise, iyinin ve kötünün yüzü nasıl ki aynıysa, siz yüzünüzü hangi yana dönerseniz orasıyla hemhal olacaksınız. Hemhaliyetinizin en yüksek potansiyelde en doğru sonuçları doğurmasını istiyorsanız siz kendinize doğmalı, kendinizden kendinize en güzel, en yüksek, en verimli enerjiyi de aktif etmelisiniz. Bu bu kadar basit. Biz bugüne kadar en başından bu yana hep aynı şeyi konuştuk. Gücünüzün ve potansiyelinizin farkında olun. Çünkü siz mucizesiniz. Ben bugün buralarda bitirmek istiyorum bu videoyu. Çünkü bir sonraki video biraz daha böyle serin kanlı olacak ve uzun olacak. Onun için en başta söylediklerimi ne olur unutmayın. Bu biraz böyle şey, ne o, kamu spotu gibi olsun. İçimi dökmek gibi olsun. Çünkü yanıyorum. Yanıyorum yani. Hepimiz yanıyoruz. O zaman o yangını söndürmek gerekmiyor mu? Size bir şey söyleyeyim, bir sır vereyim. O yangını söndürmenin de tek yolu tevhidden geçiyor. Kelime-i tevhidden geçiyor. Bütün dilimizden çıkan dualar tevhid olsun. Kalbimizden akan tevhid olsun. Allah hepimize de hidayet versin. Ne kadar sessiz kalıyorsak o kadar sessizliğimizi bize göstersin ki biz de ses çıkarabilelim inşallah. Çok duygusal oldu biliyorum. Can sıkıcı çünkü. Kusura bakmayın. Seviyorum hepinizi. Beni tanıdığınız için buralarda artık hani böyle bir aileyiz bir de. Şey yapmayı da seçmiyorum. Ne o? Hani resmiyetli böyle konuşmayı da seçmiyorum açıkçası. Çok seviyorum sizi, olur mu? Kendinize çok iyi bakın. Kendinize çok iyi davranın. Kimsenin hakkına girmeyin. Kimsenin hakkında konuşmayın. İnsanlar için, hayvanlar için sessiz de kalmayın. Tamam? Önce Yüce Allah'ıma emanetsiniz hepiniz. Sonra sizi size emanet ediyorum. Bana eyvallah.